Merhaba arkadaşlar, yeni bir dikim videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün leş kaktüslerimi dikeceğim arkadaşlar. Ee, kaktüslerimi bir araya toplayacağım. Buraya bunları dikmeye karar verdim. Bu güzellikleri toparlayayım. Bu maymun kuyruğu mu? Ama ne kadar güzel, yumuşacık. Çok güzel. Bak hiç dikkat etmemişim ben ona. Böyle çoklu kalabalığın içinde o günü <laughs> şaşkınlıkla. Çok farklı bitkiler var arkadaşlar. Şöyle ben e, tepsiden çıkarayım. Siz, of, elime battı bir tanesi. Baka durun. Şöyle başka var mı? Yok. Ama şu e, şunlardan varmış. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra e, kaktüsgillere geldi. E, leş kaktüsü diyoruz. İşte e, Stapelia, Orbea gibi isimleri olan ama hangisi Orbea, hangisi Stapelia hiç sormayın bana, bilmiyorum. E, böyle her türden var. E, bunları buraya toparlayacağım, dikeceğim. E, başka türlü olmaz. E, tek tek saksılara dikersem <clears throat> başa çıkamam. Şu e, tombikle başlamak istiyorum. E, şu bölünmüş gibi şuradan, hatta ben bunu hemen direkt şöyle alayım. Ama bunda da mı bir sıkıntı var? Evet, bunda da bir sıkıntı var. Şöyle taneleri alalım. Şu şekilde şunu da şöyle bölerek dikebiliriz. Şöyle kuru toprağa dikiyorum. Şimdi e, kaktüslerin, leş kaktüslerin uyanma zamanı. E, uyandıranlar uyandırdı. Evet arkadaşlar, videom bölündü, kusura bakmayın. E, bir yere bakmam gerekiyordu. Şöyle e, bazıları köklü, bazıları köksüz olarak arkadaşlar. E, farklı türlerin bir arada. Hepsi kaktüsgiller. Dikenli maymun kuyruğumuz da var. Şöyle maymun kuyruğunu tutarsa sallanacaktır. Şöyle birazcık heh, dikelim. Şöyle bunları e, tek saksıya toplamakta fayda var. Şöyle İnşallah iyi olurlar, güzel olurlar.
Dikenliler, dikenlilerden tırsıyorum. <laughs> Ama e, böyle yerlerine iyice oturduktan sonra, adapte olduktan sonra e, biliyorsunuz çiçekleri çok güzel. E, benim kaktüslerden uzak durmamın e, nedeni işte hani çok güzel bakıyoruz, ediyoruz e, yıl boyunca veyahut da işte bir anaç boya gelene kadar o çiçeğini merakımızdan e, çiçekleri e, açsın, hangi renk açacak, işte o merakımızdan e, kaktüsçü arkadaşlarımız var, kaktüs severlerimiz var ki benim de vardı yani kaktüslerim e, şeylerde, hmm, storylerde vardır. Oralardan görebilirsiniz. Dediğim gibi bir günde hemen sönüveriyor kaktüsün çiçeği. Ee, öyle tek günlük olunca da e, üzülüyorum. Yani ya en azından iki üç gün dursa, değil mi? Ama durmuyor maalesef. Şöyle şu uzun kökü almak istiyorum arkadaşlar da. Heh, şöyle. Şöyle bunu da şuraya geniş bir alana dikelim. Kaynana topuzu olsun, böyle işte yıldızlı olanlar, e, şu şekillerinden hani e, kaktüs sever arkadaşlar biliyorlar, ayırt edebiliyorlar neyin ne olduğunu. E, ben o konuda e, çok daha şeyim, aynı aeoniumlar gibi biraz kaktüslerden de uzak durdum. Ne kadar çok e, bitki o kadar çok e, zaman lazım, ilgi lazım. Yani onun için her türü alamıyorum. Bir ara bu leş kaktüslere merak sarmadım değil, sardım. E, ama sonra vazgeçtim. Yani e, sukulentler ağır bastı. Sukulentlerin güzelliği, sevgisi ağır bastı bende. E, hep onlara yöneldim. Gördüğünüz gibi her yer e, sukulent. Balkonlar boş. <laughs> Ne yapalım? Balkonlara tekrar yukarı çıkarız. E, oralara <laughs> tekrar yayılırız. E, yani inanın yağmurdan korumak da değil. Sadece zirai donlar zamanında işte o zirai donlardan e, koruyabilmek insanı korkutuyor. Bu sene zirai don yaşamadık sayılır yani, bir gün iki gün, ama önceki yıllarda hatırlayanlarınız vardır. E, ben on gün boyunca yani e, örtüleri açmamışımdır. Açmadığım olmuştur.
Yani güneş gördü mü havalandır, sonra tekrar kapat gecenin soğuğunda. Böyle arkadaşlar bunları bu şekilde buraya dikeceğim. Burada tek saksıda inşallah büyürler. Ee, biri tutmazsa içlerinden bir tanesi muhakkak tutacaktır. Gelişim gösterecektir. Şöyle. Bunlar da eminim çok güzel çiçeklilerdir. Çiçekleri, evet, leş kaktüslerin çiçeklerini seviyorum. Ee, kimdi birisi bana dedi, e, <laughs> leş kaktüslerinin çiçeklerinde kurtçuklar oluyormuş. Ben bir korktum, ben bir tırstım. Nasıl ya dedim, yani leş kaktüslerin içinde çiçeklerinde kurt oluyormuş. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ondan sonra o leş kaktüslerinden de vazgeçtim. Şimdi tekrar bakalım kurtçuklar olacaklar mı, olmayacaklar mı? Görelim. Toprağım çok kuru. Çok kuru olduğu için de şu an dikmekte zorluk çekiyorum. Hafif nemlendirsem öncesinde olurdu belki ama nemlendirmedim. Nasıl sizce tek saksıda olur mu olmaz mı arkadaşlar? Sizin fikirlerinizi de alayım. Bu bitkilerle e, aşina olanlar, tecrübesi olanlar. Şu çok yumuşamış. Çok yumuşamış ama ne yapacağım? Nasıl diksem bilemedim ya bunu. Şuradan bölsem, bölsem çok uzundu çünkü. Bunu da şöyle şuraya oturtayım. Bir tık daha fazla geçirgen yaptım bunun toprağına. Evet. Bu da böyle oldu sanırım. Kalmadı leş kaktüslerim artık. Ee, Stapelia artık Orbea hangisi bilmiyorum. Ee, ama e, hepimiz leş kaktüsü olarak e, seviyoruz, biliyoruz. Böyle bu şekilde de bir saksı yapmış oldum. Şuraya bakıyorum hala kaktüs şey var mı diye kalan giden e, leş kaktüsleri böyle dağılmış olanlardan. Bunlara bakıyorum. Sanırım kalmadı. Kalırsa da dibine iliştiririm tekrar. Böyle bu şekilde bunu da e, yine bir hafta on gün arkadaşlar hiç su vermeyeceğim ben. E, sonrasında yavaş yavaş e, sulamaya başlayacağım. Onlar da o zamana kadar e, köklenme e, girişiminde olacaklardır. Birazcık nemlendiririz. Yavaş yavaş alıştırırız suya.
Böyle arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ben böyle yapmayı uygun gördüm. Ee, derinde bir saksı, e, geniş olduğu için hepsini böyle e, bir yere topladım. Şu an parmağımın bir yerinde diken hissediyorum ama <laughs> şimdi videoyu kapattıktan sonra onunla ilgileneceğim. İşte e, dikenliler bunlar <laughs> böyle şey yapıyor beni. Biraz rahatsız ediyorlar. Ama e, kaktüslerin e, çok çok e, güzel bitkiler olduğunu tabii ki biliyorum. Hele böyle e, süslemeli aranjman olarak yapıldığı zaman harikalar yani. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.